Ölümsüzleşiyor.
Somewhere warm, adventurous. A lot of fun activities for the kids. Something different, unique, something we haven't seen before. Experience Abu Dhabi. But you're really strong.
Ve aynı aileyi yüreğinde taşıdı.
Bazen sahada, bazen tribünde. Ama Fenerbahçe'ye duyduğu sevgisi hep kalbindeydi.
Kilometrelerce uzağa gitti, büyük ülkeler yaşadı ama hiçbir zaman ait olduğu yeri ve o yere duyduğu sevgiyi unutmadı.
Çünkü onun için Fenerbahçe bir kulüp değil, bir evdi.
İbrahim Kutluay, bu kulübün evladı, sarı mirasın efsanesi.
İbrahim Kutluay'ı İbrahim Kutluay yapan yer Fenerbahçe.
Efsane on numaramızı parkede kaptanımız Melih Mahmutoğlu gururla taşımaya devam ederken geçmişimizle bugünümüzü buluşturan bu törende tarihi sarı lacivert renklere hep birlikte bir kez daha yazıyoruz. Takım, taraftar ve sarı mirasın efsaneleriyle biz kocaman bir aileyiz. Biz dünyanın en büyük spor kulübüyüz. Biz Fenerbahçe'yiz ve sonsuza dek sarı lacivertle birlikteyiz. İbrahim Kutluay, ailen, tarih seni alkışlıyor. Öncelikle Wall of Fame efsaneler köşemizde yerini alan İbrahim Kutluay'a Yellow Legacy özel tasarımını Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Saadettin Saran ve erkek basketboldan sorumlu yönetim kurulu üyesi Sayın Cem Ciritçi alkışlarla takdim ediyor. Ayrıca kendisinin formasını da Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda diğer efsanelerimizle birlikte yerini alıyor şu anda. Çok güçlü alkışlar bir kez daha. Efsane İbrahim Kutluay için.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün benim için çok özel ve çok duygusal bir an. Ben çubuklu formayı giydiğimde henüz on yaşındaydım. Ee, en büyük hayalim A takıma yükselip sizlerin karşısına çıkmaktı. Ne mutlu bana ki bu formayı yıllarca gururla taşıdım. Fenerbahçeli olmaktan çok büyük gurur duyuyorum. Bu anı Bu, bu anı, bu onuru bana yaşatan, bu anı ölümsüzleştiren Başkanımız Sayın Saadettin Saran'a çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız başkanım. Teşekkürler, iyi akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum.